Uh! Agile Manifesto Değerleri. Agile Manifesto değerleri çevik olmanın özünü belirtir. Nasıl ki kişisel değerlerimiz bizim hayatımızı biçimlendiriyorsa, agile değerler de bizim çevikliğimizi yönlendirir. Kişisel değerlerimiz bizim eylemlerimizi, tutum ve davranışlarımızı şekillendirir. Bunlar birbiriyle örtüştüğünde hayatımız çok iyi gider. Örneğin adalet değeriniz varsa, insanların geçmişleri ya da koşulları ne olursa olsun onlara adaletli davranırsınız. Agile Manifesto değerleri de çeviklik bağlamında eylemlerimizi, tutum ve davranışlarımızı şekillendirir. Değerlerin olmadığı bir yaşam muhtemelen kaotik ve öngörülmez olur. Agile bağlamında değerler, ekibin ve müşterinin karar vermesi, önceliklerini belirlemesi ve davranış normları oluşturması konusunda bir çerçeve sağlar. Bizim işimizi yaparken neye odaklanmamız gerektiğini söyler. Agile olmak için neye özen göstermemiz gerektiğiyle ilgili bize kılavuzluk eder. Merhaba güzel insan. Agile Manifesto değerleri çeviklik bağlamında bizim kutup yıldızımızdır. Bize yön gösterir. Bu videoda Agile Manifesto değerlerini inceleyeceğim. Hazırsan başlayalım. Agile Manifesto şundan ziyade buna değer vermekten bahseder. Süreçlerden ve araçlardan ziyade bireyler ve etkileşimlere, kapsamlı dokümantasyondan ziyade çalışan yazılıma, sözleşme pazarlıklarından ziyade müşteriyle işbirliğine, bir plana bağlı kalmaktan ziyade değişime karşılık vermeye değer vermek. Bize derler ki sol taraftaki maddelerin değerini kabul ediyoruz. Evet, bunlar önemli ama sağda, sağ taraftakileri daha değerli buluyoruz. Yani bize diyorlar ki süreçler, araçlar, dokümantasyon, sözleşme, plan bunlar önemli. Dostum evet bunlar önemli. Bunu biliyoruz. Ve fakat kişiler ve birbirleriyle olan etkileşimleri, çalışan yazılım yani kullanıma hazır sonuçlar, müşteriyle işbirliği ve değişime yanıt vermek bunlardan daha değerli. Agile değerleri bir pusuladır. Agile olmak bağlamında bize nerede olduğumuzu gösterir. Eğer biz işimizi yaparken bir ikilemde kalıyorsak, yani bu mu değerliydi, bu mu değerliydi? O zaman bizim bu değerlere bakmamız lazım. O bize neyin daha değerli olduğunu gösteriyor. Bunu gösteren bir pusula. Eylemlerimizi, tutum ve davranışlarımızı bu pusulanın gösterdiği yöne doğru ayarlarız. Gelin şimdi her birini teker teker ele alalım.
Süreçlerden ve araçlardan ziyade bireyler ve etkileşimlere değer vermek. Ben aya işaret eden parmağım, bana bakma, aya bak. Buda'nın bu sözünü manifestonun bu değerine çok yakıştırıyorum. Kullandığımız süreçler ve araçlar aya işaret eden parmak, parmağa değil aya bakalım. Bizim niyetimiz hedefimizi gerçekleştirmek. Süreçler ve araçlar amaçladığımız sonucu elde etmek için kullandığımız şeyler. Daha fazlası değil. Onlar işlerimizi yapmamızı kolaylaştırır. Süreçleri ve araçları ekip ve paydaşlar kullanır. Bu sebeple işletilebilir süreçler uygulamalıyız. Kullanılabilir araçlar seçmeliyiz. Kişiler arası etkileşimi anlamlı hale getiren süreç ve araçları kullanmalıyız. Süreçlerin ve araçların işe yarar ve amaca yönelik olmalarını gözetmeliyiz. Amacımız kişilerin çalışmasını verimli ve etkili hale getirmek. Bunu destekleyecek süreçleri ve araçları seçmeliyiz. Çünkü agile olmak demek bireylere ve onların etkileşimlerine daha çok değer vermek demek. Gelelim ikinci maddeye. Kapsamlı dokümantasyondan ziyade çalışan yazılıma değer vermek. Sadece ağaçlara bakarsanız ormanı göremezsiniz. Bu lafın bu değeri anlamlı biçimde açıkladığını düşünüyorum. Ormanı tüm bir proje, ağaçları da doküman olarak hayal ediyorum. Ama orman sadece ağaçlardan ibaret değildir. Orman bir habitat. Kuşuyla, böceğiyle, otuyla, mantarıyla, gördüğümüz, göremediğimiz her şeyiyle bir bütün. Orman içerdiği her şey için bir yaşam ortamı. Ormandaki ağaçları da koruyup kollamalıyız tabii ki. Onların büyümesini, gelişmesini, yeşermesini sağlamalıyız. Bununla birlikte ormanın bütünü içinde bir takım işler yapmalıyız. Biri diğerinin önüne geçmemeli. Biz sadece ağaçlara odaklanmaktan ya da dokümana odaklanmaktan ziyade ormana, yani çalışan yazılıma odaklanmalıyız. Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum. Çalışan yazılımla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Agile Manifesto ilk olarak yazılım alanında çalışanlar tarafından oluşturulduğu için bu maddede çalışan yazılım diye bir sınır çizilmiş. Bugün çeviklik çeşitli alanlarda uygulanıyor. Bu durumda biz çalışan yazılım yerine kendi çalışmamız bağlamında kullanıma hazır olarak sunduğumuz neyse onu koyabiliriz. Bu açıklamadan sonra dönelim biz değerimize. Döküman hedeflenen sonuca faydalı olmalı. Yarım bırakılan, hazırlandıktan sonra dönüp bir daha hiç bakmayacağımız dokümanlar hazırlamamalıyız arkadaşlar. Zamanımızı buna Harcamamalıyız yani. İşimizi ilerleten, bizi sonuca yaklaştıran ve hedefe ulaştıran dokümanlar hazırlamaya odaklanmalıyız. Çalışmaya katkı sağlayan dokümanlar için efor sarf etmeliyiz. Dokümanlar işlerimizi destekler, sonuca ulaşmamızı kolaylaştırır. Çalışan yazılım elde etmemizi sağlayan dokümanlar üretmeliyiz. Uyguladığımız süreçleri ve kullandığımız araçları da bu bağlamda tasarlamalıyız. Bu arada bu videonun hedefi Agile Manifesto değerlerinin anlaşılmasını kolaylaştırmak. Bunu gözettim hazırlarken. Hala burada olduğuna göre sen, seni de kazandım sanıyorum. Senden rica etsem videoyu beğenir misin? YouTube tanrıları bunu çok seviyor diyorum ve devam ediyorum. Sözleşme pazarlıklarından ziyade müşteriyle işbirliğine değer vermek. Bir mum diğer bir mumu tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez. Mevlana ne güzel demiş. Gelin bunu Agile'a doğru bir kaydıralım. Proje ekibi ve müşteri aynı hedefi elde etmek isteyen taraflar. Onlar karşıt cepheler değil. Müşterinin ışığından faydalanmak amacımızı elde etmemizi destekler. Müşteriden gelen isteklere karşı kapsam savaşı yapmak yerine onların değişen yanıtlarına yanıt vermek değerlidir. Esnek ve duyarlı olmalıyız. Zihniyetimiz şu olmalı. Proje ilerlerken hedeflediğimiz sonuca değer katacak ve faydayı arttıracak özellikler ekleyebiliriz. Biz buna açığız. Biz projemizi müşterimiz için yaparız. Hedefimiz müşterimizin ihtiyaçlarını karşılamak. Burada bu zihniyetten sonra önemli olan şey sözleşme pazarlığının da bir süreç olduğunu bilmek. Bu süreci müşteriyle işbirliği sağlayacak biçimde tasarlamalı ve öyle işletmeliyiz. Onların öneride bulunmasını desteklemeliyiz. Böylelikle biz müşterimize değer katan bir ürün geliştiririz. Gelelim dördüncü ve son maddeye. Bir plana bağlı kalmaktan ziyade değişime karşılık vermeye değer vermek. İnsan hayatta kalan türlerin en güçlüsü ya da en zekisi değildir. Değişime en duyarlı olanıdır demiş Darwin. Agile da yani çeviklik, değişen koşullara ve ortama yanıt vermek. Darwin'in de dediği gibi esasen biz buna doğuştan sahibiz. Değişime duyarlı olmak bizim genlerimizde var. Var olan bu duyarlılığımızı iş hayatına aktarabiliriz. Şimdi gelin önce bir konuda anlaşalım. Ne kadar ayrıntılı planlar yaparsak yapalım, planlarımız gerçek hayatta temas ettiğinde değişebilir. Doğru muyum? Peki diyeceksiniz ki ne yapalım yani plan yapmayalım mı? Hayır, tabii ki yapalım. Yol haritamızı oluşturalım, planlarımızı yapalım ve fakat planın esiri olmayalım. Planın değişebileceği zihniyetini benimseyelim. Pek çok alandan gelecek değişime maruz kalabiliriz. Müşterimizden, ekibimizden, başka başka paydaşlardan kaynaklanan değişiklikler olabilir. Uymamız gereken yasalar, düzenlemeler değişebilir.
Teknolojik değişimlere maruz kalabiliriz. Ek olarak çevresel değişimlerle karşılaşabiliriz. Sosyal, ekonomik ve siyasal değişimler bizim çalışmamızı etkileyebilir. Bu agile değeri bize yeterince plan yapmamızı söylüyor. Hedefi gerçekleştirmek için yeterince plan yapın diyor. Planlar değişime uğrayabilir. O zaman yeniden planlama yapın. Bu durumda sistem düşüncesi zihniyetinizi ve yetkinliğinizi geliştirmeniz çok işinize yarar. Sonuç. Agile Manifesto değerleri çeviklik bağlamında eylemlerimizi, tutum ve davranışlarımızı şekillendirir. Çevik yaklaşım her alanda uygulanabilir. Kişisel projelerimizde, proje, ya iş bağlamındaki projelerde, müşteriye verdiğimiz üründen kaynaklanan bir takım değişik istek, değişiklik istekleri ya da işte hataları düzeltmek için, problemleri çözmek için kullanabiliriz. Ya da sadece hedef belirlemek için bile agile yaklaşımı kullanabiliriz. Biz ne yapıyor olursak olalım bizim esas meselemiz hedefimizi çevik biçimde gerçekleştirmek. Süreçler, araçlar, dokümantasyon, kapsam, sözleşme pazarlıkları, planlar, bunları yapalım, bunlar önemli. Bunları uygun biçimde tasarlayalım. Bunları faydalı olanlarını seçelim. O şekilde kullanalım. Çünkü bizim amacımız hedefe ulaşmak. Bunlar uyguladığımız yöntemler. Yöntemler arkadaşlar. Yöntemi kıymetli kılan şey kişiler ve etkileşimler, çalışan yazılım yani kullanmaya hazır sonuçlar, müşteri işbirliği ve değişime yanıt verebilmek. Bunlar daha önemli. Yöntemleri sonuç elde etmek için uygularız. Yöntemlerin esiri olmayalım. Çevik zihniyetimizi bu yönde geliştirelim. Agile Manifesto değerleri, agile olmak için kullandığımız pusulamız. Pusulayı takip edelim diyorum ve bitiriyorum.